Şimdi Akdeniz bölgesi sıcak bir bölge olduğu için, nemli bir bölge olduğu için burada sıcaklık isteği fazla olan bitkiler daha fazla yetişir. Tarım ürünleri daha fazla yetişir. Bir de kış sıcaklığının yüksek olması arkadaşlar Akdeniz'de yılda birden fazla ürün almayı kolaylaştırmıştır. Yani şöyle bir soru gelirse karşımıza Akdeniz diyeceğiz. Nasıl bir soru? Eğer yılda birden fazla ürün alma bakımından en elverişli bölge denirse Akdeniz'dir diyeceğiz. Burada şöyle diyoruz. Yaz mevsimi uzun sürdüğü için, yaz mevsimi uzun sürer ve kışları ılıktır. Bu nedenle Akdeniz'de yılda birden fazla ürün alınabilir. Yılda birden fazla ürün alınabilir diyoruz. En elverişli bölgede Akdeniz bölgesidir. Özellikle kıyı ovalarında, Çukurova çevresinde ve kıyı ovalarında e, verimin yüksek olduğu modern tarım metotları uygulanır Akdeniz'de. Akdeniz'in en önemli olduğu tarımsal faaliyetlerden biri arkadaşlar seracılık. Seracılık ve turfanda sebzecilikte. Akdeniz bölgesi birinci sıradadır. Seracılık ve turfanda sebzecilikte. Eğer seracılıkta neden Akdeniz bölgesi birinci sıradadır diye sorulursa şuna bağlayacaksınız. Kış sıcaklığı en yüksek bölge olduğu için, kış sıcaklığı yüksek olduğu için bu bölgede seracılık faaliyeti yoğun olarak yapılır. Cam veya plastik örtülerle kapatılmış alanlarda içerisi ısıtılarak seralar dediğimiz alanlarda meyve veya sebze yetiştiriciliği yaygın olarak yapılır. En fazla Akdeniz'dedir. Şunları kesinlikle unutmayın. Bunun ikisinden biri çıkarsa karşınıza seracılık veya turfanda sebzecilik Akdeniz. Neden Akdeniz denirse kış sıcaklığının yüksek olması diyoruz. Peki Akdeniz'de en fazla yetiştirilen tarım ürünleri hangileridir? Onlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar muz. Muz niye birinci sıraya koyuyoruz? Çünkü muzu birinci sıraya koymamızdaki temel faktör şu: tamamı Akdeniz'de yetiştirilen tek üründür. Bakın başka bir bölgede yok. Muz normalde tropikal bölgeye ait bir üründür. Çok yüksek sıcaklık ister. Türkiye'de Akdeniz bölgesi sıcak olduğu için sadece Akdeniz'de bakın yüzde yüz burada yetişir. Muzun tamamı Akdeniz'de, Antalya Anamur arasındaki kıyı şeridinde, yani Antalya Mersin arasındaki kıyı şeridinde, Türkiye'de başka bir yerde yoktur. Yani nasıl ki çay sadece Doğu Karadeniz'de vardır, muz da sadece Akdeniz bölgesinde vardır. Muzdan sonra birinci olduğu bir diğer tarım ürünü arkadaşlar turunçgiller. Turunçgiller de yüksek kış sıcaklığı ister. Portakal, mandalina, limon ve greyfurttan oluşan turunçgiller yüksek kış sıcaklığı istediği için Akdeniz'de yaygın olarak yetiştirilir. Özellikle Antalya çevresinde yaygındır ama sadece Akdeniz değil tabi turunçgiller. Ege kıyısında ve Karadeniz'de Rize'nin Rize'deki kıyı şeridinde dar bir alanda turunçgiller yetiştiriciliği vardır. Daha sonra arkadaşlar Akdeniz'in birinci olduğu bir diğer tarım ürünü. Bakın mısır. Aslında Karadeniz bölgesine ait bir tarım ürünüdür. Yani o iklime daha uygundur ama Akdeniz'de yetiştirilmesinde temel faktör şudur arkadaşlar. Sulamayla beraber Akdeniz bölgesinde yaygın olarak mısır yetiştirilir. Akdeniz bölgesi mısır üretiminde yine birinci sıradadır. Bunun dışında gül, özellikle Isparta yöresi, Göller yöresinde yaygın olarak yetiştirilen gül de Akdeniz bölgesi birinci sıradadır. Gül dışında arkadaşlar yer fıstığı ve e, soya fasulyesi Akdeniz bölgesinde en fazla yetiştirilen tarım ürünleridir. Bakın bunların tamamında Akdeniz bölgesi birinci sırada diye yazıyoruz bakın. Akdeniz bölgesinde en fazla yetiştirilen. Muz zaten başka bölgede yok. Turunçgiller, mısır, gül, yer fıstığı, soya fasulyesinde de birinci sıradadır. Sadece bu ürünler mi yetiştirilir? Hayır tabii ki sadece bunlar değil. Bunlar dışında Akdeniz bölgesinde özellikle Çukurova'da pamuk, kıyı kesimlerde kış sıcaklığının yüksek olduğu yerlerde incir. Tabii ki Akdeniz bölgesinde kış sıcaklığı yüksek olduğu için zeytin önemli tarım ürünüdür. Ama bunlar dediğimiz gibi arkadaşlar bunlar da birinci sırada değil. Pamuk Çukurova'da, incir kıyı bölgelerinde, zeytin yaygın olarak Akdeniz'de zaten zeytin bir maki türüdür. Bunlar yaygın olarak yetiştirilir ama birinci olduğu şunlar: muz, turunçgil, mısır, gül, yer fıstığı ve soya fasulyesinde birinci, pamuk, incir ve zeytinde üretim fazla var ama birinci sırada değil diyoruz Akdeniz bölgesi. Şimdi arkadaşlar bundan hemen sonra Akdeniz bölgesindeki tarım ürünlerinden sonra ikinci bir konuya geçiyoruz. Akdeniz bölgesindeki hayvancılık faaliyeti. Şimdi hayvancılık Akdeniz bölgesinde genelde küçükbaş hayvancılıktır. Bakın küçükbaş hayvancılık yapılır. Ama küçükbaş hayvancılık yapılır ama burada küçükbaş hayvancılıktan kastımız koyun yetiştiriciliği değildir. Arazi dağlık olduğu için arkadaşlar ve toroslar yaygın olarak bulunduğu için, toroslar bulunduğundan burada yapılan hayvancılık türü kıl keçisi yetiştiriciliği yaygın olarak yapılır. Yani Akdeniz'de torosları bize sorarlarsa ne yetiştirilir diye sakın e, koyunu işaretlemeyeceğiz. Çünkü Akdeniz'de Toroslarda, dağlık alanlarda koyun yetiştirilmesine uygun değildir. Onun için Akdeniz'de kıl keçisi yetiştirilir. Bu kıl keçisinin etinden, sütünden ve kılından faydalanılır. Kılından bez ve çadır yapımında kullanılır.
Özellikle dağlık alanlarda yaygın olarak yapılan bir hayvancılık türüdür diyoruz. Akdeniz'de arkadaşlar balıkçılık veya büyükbaş hayvancılık yaygın bir faaliyet değil. Balıkçılık biliyorsunuz Karadeniz'de fazlasıyla var. Akdeniz'de balık türü fazladır ama balıkçılık yeterince gelişmemiştir. En fazla gelişen hayvancılık türü de kıl keçisi yetiştiriciliğidir diyoruz.